Evet gençler, bizim için Kudüs kanayan bir yaradır yıllardır, hemen hemen bir asır oldu. Tabii dünyanın dört bir tarafında, Doğu Türkistan'da, Arakan'da, Filistin'de, Suriye'de, Irak'ta, dünyanın başka başka bölgelerinde kanayan birçok yaramız var. Ama bugün özellikle büyük bir tarihi soykırım yaşandığından dolayı biz bunu önceliyoruz. Ve sizin gibi öğrenci olan, öğrenci olmak isteyen ama o hakları ellerinden öldürülerek, şehit edilerek alınan bir zaman dilimini yaşıyoruz. Onun için de onlarla ilgili bir farkındalık oluşturulsun diye bir etkinlik yapalım dedik. Ve bu etkinliği Türkiye'de şu an birçok okul aynı anda yapıyor. Bizim buradaki amacımız bir gösteri değil, ciddi bir bilinç ve şuur kazandırmaktır. Yani burada bir gösteriden öte bir şuur kazanma, bir bilinç edinme, bir arka plan, bir şema oluşturmak içindir. Bunun için de bizim Gazze'deki şehit olan, şu an okullarında olması gerekirken şehit olan öğrencilerimize yönelik bir sınıf gösterisi yapacağız burada. Ben öğretmenim. Şimdi geldim Gazze'li bir öğretmen olarak. Listemi çıkardım, yoklama defterimi çıkardım, şöyle elime aldım. Dedim ki bakalım kim gelmiş, kim gelmemiş. Gazze'li bir öğretmenim. Geldim, hemen böyle baktım, sınıfıma girdim. Değil mi? Sonra hemen listeyi okumaya başlıyorum. Muhammed Ettanani, Fatma Mahmud Lütfi El-Hac, Muhammed Ebu Diya, Yasemin Naif Hatim El Yazıcı, Hüseyin Hammad, Lamia İyad Saad El Kassas, Yasemin El Kassas, İbrahim Hasaneyn, Hamade El Amur, Fatma Ahmet El Garca, Muhammed Süleyman, Zeynep Saffat Ebu Tayr, Beşar Samur, Nida Sair El Astar, Zeyd Ettelbani, Fatma Şembari, Muhammed Zeyn El Attar, Dua Raid Ebu Avde, Meryem Şembari. Bakıyorum hiçbirisi yok. Hepsi şehit olmuş. Ders yapamıyorum.
Düşünsenize gençler, ben birkaç kişinin yanımda ölümüne şahitlik ettim. Bir tanesi kucağımda öldü. Bir çocuktu ve onu ben yıkadım. Ama o psikolojiyi halen unutmuyorum. Düşünün, gidiyorsunuz, bütün öğrencilerinizin cesetleri paramparça olmuş. Ve onlara bizzat şahit oluyorsunuz. Bu kolay bir şey değil. Anne çocuğunun sadece elini görebiliyor. Diğer vücudunun diğer tarafı yok. Ve eğitim hakları ellerinden alındı. Öldürülerek, şehit edilerek ellerinden alındı. Bu kolay bir şey değil. Onun için bizim yapacağımız şeylerden bir tanesi de en azından bir farkındalık oluşturmak. Safımızı belirlemek. Evet, şimdi bu konuyla ilgili sunum metnimizi, basın açıklamamızı sunmak üzere, metni okumak üzere arkadaşımız, sizin kardeşiniz, nerede, burada mı? Evet, arkadaşımız buraya davet edelim. Ömer Furkan, buyur. Faruk. Evet. Metni lütfen iyi dinleyelim. Teşekkür ediyorum.
Selamun Aleyküm. Filistin'i yıllardır abluka altında tutan terör devleti İsrail, 7 Ekim'den bu yana yeni bir işgal girişiminde bulunmaktadır. Hatta buna soykırım da diyebiliriz. Camilerimiz, okullarımız, hastanelerimiz, kardeşlerimizin evleri bombalanmakta. Kadın, çocuk, yaşlı, genç gözetmeksizin İsrail bir katliam yapmaktadır. Türkiye'den ve ümmet coğrafyasının çeşitli ülkelerinden gönderilen yardımlar sınır kapılarından içeri alınmamakta, şehitlerimizin cenazeleri kıldırılmazken gazilerimizin tedavi etmek için ilaç ve tıbbi ekipmana ulaşılmamaktadır. Her şeyden öte Gazze'li çocuklar ve gençler tüm dünyanın Öğretmenler Günü'nü kutladığı bu günde temel haklarından olan eğitimi alamamaktadır. Bunu kendisini demokratik ve hürriyet savunucusu gösteren devletler de sessiz bir şekilde izlemektedir. Bizler Gazze'deki kardeşlerimiz için Türkiye'den sesleniyoruz. Siyonist devlet İsrail'in işlediği savaş suçlarının bir an önce durdurulmasını istiyoruz. Tüm vicdanı olan insanlığa çağrımızdır. Tek yürek olup bu soykırıma dur diyelim. Annelerinden, babalarından, ailesinden ayrılan, anne babaların gözü önünde şehit olan, gazi olan çocuklar. Velhasıl insanlık adına bu katliamı durdurun artık.
Ümmet coğrafyalarındaki tüm kardeşlerimize de bir çağrımız var. Arkadaşlar, biz burada cephede değiliz ama elimiz kolumuz bağlı bekleyemeyiz. Peki ne yapabiliriz? Sizleri boykota davet ediyoruz. Boykota katılarak İsrail'e karşı olmaya davet ediyoruz. Boykotla büyük sonuçlar alamayacağız belki ama karınca kararınca safımız belli olsun istiyoruz. Peygamber Efendimizin hadisi şerifinde olduğu gibi kişi sevdiğiyle beraberdir diyor. Biz de Filistinli kardeşlerimizin yanında olduğumuzu ifade edebilmek üzere boykota devam ediyoruz. Son olarak Gazze'deki çocuklar da tüm dünyadaki çocuklar gibi yaşama hakkı ve eğitim alma hakkına sahiptir. Hiçbir çocuk eğitim alma hakkından mahrum edilemez. Biz inanıyoruz ki dünyanın birçok ülkesinde vicdanı hür, aklı selim herkes bu seslenişimize destek verecektir. Filistinli çocuklar özgür olana dek durmayacağız. Sesimizle, sözümüzle, eylemlerimizle onlara destek olacağız. Yaşasın Filistinli çocuklar, yaşasın özgür Filistin.
Evet gençler, Rabbül Alemin her türlü bizi gözetliyor ve biz yaptıklarımızla da buna şahitlik ediyoruz. Biliyorsunuz biz Besmi Elest'te kendisine söz verdik Rabbül Alemine. Ne dedik? Biz yeryüzünde senin adil düzenini kurup dünyayı imar edeceğiz. Yani ifsad edenlere karşı safımızı netleştirip, değil mi? Dik bir duruş sergileyeceğiz. Bunun adı ne? İmandır. İman bir dava adamı olmaktır. Bir söylem, bir eylem gerçekleştirmektir. Asr suresiyle bitiriyorum. Çok uzatmayayım, sizi tutmayayım. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Vel asr. Zamana, işte bak şu anki zaman, süreç, dilim. Buna andolsun ki innel insane lefî husr. Bütün insanlık, bütün beşer, nevi beşer hepsi ziyandadır. İlla ancak ellezine amenu, bir dava adamı olanlar. İman demek dava adamı olmak demek, saf belirlemek demek, net olmak demek, tamam mı? İman edenler ve amilus salihat bitmiyor, düzgün işler yapanlar. Bizim burada yaptığımız gibi Allah'ın izniyle. Ve amilus salihat çok önemli. Ve tevasav bil hakkı. Üçüncüsü hakkı, işte güzelliği, adaleti, iyiliği ihsan makamında insanlara götürenler. Tebliğ. Ve tevasav bis sabr. Bunları yaptığınızda bir eylem, bir söylem, bir vizyon, bir misyon sahibi olduğunuzda, hakkı götürdüğünüzde insanlar karşı geleceklerdir. Herkes kabul etmeyecektir. Hz. Muhammed Aleyhisselam'ı herkes sevmedi. Sizi de sevmeyeceklerdir. Tek kalacaksınızdır. Ashab-ı Uhdud gibi ateşe atılacaksınızdır. Ama o davanızdan vazgeçmeyeceksinizdir. İşte o zaman da sabırlı davranacaksınızdır. Ve sabır.
Herkes bunu yapamaz. Çünkü ayette buyuruyor ki başka bir ayet-i kerimede, bunu ancak ulul azm kişiler yapabilir. Yani dava adamı olanlar yapabilir. Herkes yapamaz. Allahu Teala bizleri bu güzelliklerle hemhal eylesin. Programımız burada bitmiştir. Allah inşallah şuuruna erenlerden eylesin. Evet gençler, programımız bitti. Balonlarınızı kaldırabilirsiniz. Uçar mı bilmem. Teşekkür ediyorum.